Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sanırım video açmayı unutmuşum bu arada. Arka plan biraz dağınık olabilir ama kusura bakmazsınız diye düşünüyorum. Malum artık burası bebekli bir ev. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Günleriniz nasıl geçiyor? Bizler iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Nefes'in daha önceden bahsetmişimdir kolik bir bebek olduğunu ve ağlama krizlerine sürekli girdiğini. Onunla baş etmeye çalışıyoruz. Baş edebiliyor muyuz emin <laughs> değilim ama çalıştığımızı, yani baş etmeye çalıştığımızı söyleyebilirim. Dün bir aylık aşı kontrolüne gittik. Zaten dün vlog çekmiştim. Pazar günü de biraz bir şeyler Bahadır çekmişti. Onların hepsini şu anda izleyeceksiniz. Ama ben böyle videonun açılışını yapmak istedim. Bu arada şu an fark ettim bayağı zayıflamışım. Eski kiloma 1-2 kilo falan kalmıştı en son. Şimdi sizlere bir şeyden bahsetmek istiyorum. Benden sürekli böyle vloglar, videolar beklediğinizi biliyorum. Beni çok fazla hamile takipçimin veya yeni bebekli takipçimin izlediğini de biliyorum. O nedenle şimdi size çok hoşunuza gidecek bir kanal önereceğim. Melisa'nın kanalını önereceğim. Kanalının ismi Melisa Özgür. Şöyle gösterebilirim. Melisa şu anda hamile ve Samet Emir'ini bekliyor. Erkek bebeği olacak Allah'ın izniyle. Yurt dışında yaşıyor. Yurt dışında yaşadığı için ben de yeni geçtiğim için bu dönemlerden hamilelik, doğum vesaire. Yurt dışındaki hamile bir kişinin nasıl geçer günleri, kontrolleri, işte doğumu nasıl olacak veya yeni doğum yaptıktan sonra nasıl bir süreç yaşayacak. Bunlar açıkçası benim biraz ilgimi çekiyor. Eğer sizler de ilginizi çekiyorsa izleyebilirsiniz. Özellikle dün yüklediği. Siz şu anda bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama ben şu anda salı günü çekiyorum. Pazartesi günü yüklediği Samet Emir'in odasını izlemenizi tavsiye ediyorum, bebek odasını. Çünkü ben çok beğendim, çok bayıldım. Aslında ufak bir odası var ama çok güzel bir şekilde dekore etmiş. Ufak tefek detaylarla odayı böyle bambaşka, çok çok harika bir hale getirmiş. Aynı zamanda dediğim gibi doktor kontrollerine falan da gidiyor sık sık. Ben şimdi onu izlerken sizlere bahsetmek istedim. Açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına mutlaka Melisa'nın kanalını da etiketlerim. Bir de tabii ki en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi yeni doğan alışverişleri. Hamileyken video çekmenin ne kadar zor olduğunu çok iyi biliyorum. O yüzden Melisa'yı da buradan tebrik ediyorum. Bu kadar güzel, başarılı videolar ve izlenebilir videolar ortaya koyduğu için. Dediğim gibi mutlaka yorumlar kısmında ve açıklamalar kısmında kanalını bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi pazar günü ve pazartesi günü ufak tefek çektiğimiz videoları izleyebilirsiniz. Sonrasında tekrardan kapanış için burada buluşalım. Bir de izledikten sonra bir açıklama yapacağım. Yani dün çok canımızı sıkacak bir doktorda bir haber aldık. Onun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Videonun sonunda görüşürüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayırlı pazarlar.
Günaydınlar. Artık siz neyi kabul ederseniz. Bayağıdır görüşmüyorduk. Bugün videoyu ben açayım dedim. Uzun zamandır da video çekmiyordum işimden dolayı. Bugün günlerden pazar. Seda şu an nefesi doyuruyor. Ben de ailemin karnını doyurmak istediğim için kalktım. Telefonu da aldım elime. Mutfağa geçtim. Hem video çekeyim dedim. Uzun zamandır da görüşmüyorduk. Hem de kahvaltı hazırlayayım dedim. Bunları da size göstereyim dedim. Bu şekilde. Şimdi kahvaltıda çayı demledim. Biraz geç açtım videoyu ama çayı demledim. Patates kızartması yapacağım. Onun dışında bir de normal kahvaltılıkları falan yaparım. Başka da aklıma bir şey gelmiyor. Yumurta yemiyor Seda biliyorsunuz. Yumurta yeseydi yapacağım bayağı şey olurdu ama peynirli yumurta, işte soğanlı yumurta, menemen, domatesli yumurta, her şeyi yapardı ama yumurta yemediği için öyle bir dezavantajımız var. Şimdi ben hazırlıklara başlayayım. Kameranın şarjı olmadığı için onunla çekemiyorum. O yüzden tripodla da koyup size yani ne yaptığımı da gösteremeyeceğim. Ben ara ara yaptıkça size alıp göstereceğim. Onun dışında birkaç bir şey daha söyleyeyim. <clears throat> Ya da söylemeyeyim. Hadi geçelim kahvaltı hazırlamaya. Şöyle patateslerimi attım şimdi ya. Onun dışında hiçbir şey yapmadım daha. <laughs> Ya bu arada bilmiyorum beni izleyen, bu kanalı izleyen babalar falan var mı ama çok farklı bir duygu değil miymiş ya? Ya ben böyle hala bir ay oldu ama hala böyle inanamıyorum. Bazen böyle farklı duygular içerisinde oluyorum. Nasıl bir his çözemedim hala ya. Bir ay oldu ama bilmiyorum ama çok güzel bir duygu. Yani sağ olsun Seda beni çok yormuyor o konuda ama ben sadece sevme kısmında daha fazla ağırlıklıyım. O yüzden bilmiyorum ama çok güzel bir duyguymuş. Yani Allah isteyen herkese nasip etsin, istediği zamanda nasip etsin. Allah aratmasın kimseye. Çok güzel bir duyguymuş. Yani bilmiyorum. Onun böyle kokusu. Ya geçen gün işten eve geliyorum. Hani arabada birdenbire böyle nefesin kokusu gelmeye başladı. Böyle yemin ediyorum yüzüm gülmeye başladı. Yani size bak yemin ediyorum hani böyle yüzümde gülücükler açmaya başladı. Dedim hani istemsizce yani böyle. Meğersem arkada mendili kalmış. <laughs> Birdenbire ama geldi. Öyle her zaman da gelmiyordu. Alışmış mıydım artık neydi bilmiyorum ama birden böyle burnuma kokusu geldi. O kadar mutlu oldum ki böyle bir Allah isteyen herkese nasip eder diyorum ve tekrar kahvaltıya dönüyorum. Evet, kahvaltı hazır. Şöyle patates kızarttım, biraz yakmış olabilirim. Normal, yapacak bir şey yok. Tahin pekmez, sert peynir, kaşar peynir, has kestane balı, salam arkadaşlar. Normalde gerçekten kesinlikle eve sokmuyoruz. <clears throat> Ama bugün inanılmaz canım çekti. Aldım. Bugünlük şey yaptım. Yumuşak peynir var. Böyle ne diyorlar buna? Yağ.
Zeytin, yeşil zeytin. Yani böyle güzel, basit bir kahvaltı. İnşallah Nefes Hanım uyursa kahvaltımızı yapabileceğiz.
Bakın benim evime kim gelmiş? Hoş geldin halacığım.
Hoş bulduk.
Kimi sevmeye geldin?
O şimdi senin süt arttırıcını.
Ne istiyor?
Ben biraz
Meyve
Kızım
içtim ama.
suyu gibi.
aa o içilmez. <laughs> Mams diyor bak. Kızım.
Halacığım. O ilaç ama biliyor musun? Bak bak nasıl açmaya çalışıyor. Şimdi abimler bizde. Bahadır et doğuruyor.
Aşkım çocuk
Abim patates doğuruyor. Sesim geldi. Gidelim şimdi.
sanki.
Bu akşam biz de yiyeceğiz. Et sote ve patates. Efendim hala. Annen izin verirse açabilirsin. Ben karışmıyorum.
Açamaz.
Annene sor.
Üzgünüm, onu açamazsın.
Tamam, ayarlayacağım.
Evet, Seda şimdi çocuğu emzirirken Bahadır da burada soğanları doğruyor. Bu ne için?
Et. Bugün söylemedik galiba.
Ne yapacağız menüde?
Et sote, patates püresi, pilav, çorba.
Tamam.
Eti haşladık.
Pilav. Heh, onu gösterelim.
Şimdi wok tavaya alacağız. Sote yapacağız.
Burada da patatesler haşlanıyor. Et de düdüklüde. Ben de şimdi burada domates çorbası yapacağım. Kamerayı şöyle kuralım. Başlayalım.
Herkese merhabalar. Dün videonun neresinde kaldık hiç bilmiyorum ama şu anda Nefes'in bir aylık kontrolüne gidiyoruz. Abim götürüyor Bahadır çalıştığı için. Nefes Hanım da yanımda. Aslında yarın bir ay olacak. 2 Mart'ta, çünkü Şubat 28 çekiyor. Ama biz pazartesiden götürelim dedik. Bakalım kaç kilo almış, boyu ne kadar uzamış, iyi beslenebilmiş mi, sağlık durumu yerinde mi gibi gibi. Bu arada telefon çok sallanıyor, kusura bakmayın. Gibi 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 durumlara bakacaklar. Ben Nefes'in büyüdüğünü hissediyorum. Boyunun uzadığını, kilo aldığını hissediyorum. Çünkü kollarım ağrıyor günden güne. Ama bakalım doktor beğenecek mi gelişimini. Öyle. MC Hastanesi'ne gidiyoruz yine. Geçen bir haftalık kontrolünde farklı bir doktora gitmiştim. Yani doktorlara, böyle farklı doktorlara gidiyorum. En çok hangisi içime sinerse onunla devam edeceğim. Bir haftalık kontrolünde MC'de bir doktora gitmiştim. Sonrasında Medical Park'ta bir doktoru önerdiler. Yine bir haftalık kontrolünü farklı bir doktora daha götürdüm. İki kez bir haftalık kontrol yaptırdım. Şimdi bir de MC'de bu doktoru da çok önerdiler. Bu doktor profesör doktormuş. Bayağı önerdiler, tavsiye ettiler. Ben de dedim ki bir aylık kontrolünde de bu doktora götüreyim. Sonra üçünden en çok hangisi içime sindiyse, genel olarak diğer ikisi de iyiydi ama bu doktor da bir iş göstermek istedim. Çok övüldüğü için.
Sonrasında üçünden en çok hangisi içime sinerse ona devam edeceğim. Yalnız şu an götürdüğümüz doktor profesör olarak geçtiği için fiyatı diğerlerine göre birazcık daha yüksek. Ama yine de bir götürmek istedim bakalım diye. Öyle. Hastanede çekebilir miyim bilmiyorum. Bir sonraki yerde görüşürüz.
Abime dedim ki sen özlemişsindir bebek taşımayı. <laughs> Beni sen getir dedim. <laughs> Sağ olsun getirdi. Arabayı sürüyor. Şimdi biz de geldik. Bakalım doktor bey ne diyecek.
Evet, şimdi hastaneden çıktık. Ben size şöyle doktorla neler konuştuğumuzu söyleyeyim. Bu arada doktor iyiydi. Yani her şeyle çok güzel ilgilendi. Değil mi abi? İlgi konusunda iyiydi yani. Zaten odaya girdim, bana dedi ki <clears throat> önce dedi aklında ne var ne yoksa bana hepsini tek tek sor. Ben sonra dedi çocuğu kontrol edeceğim dedi. Ben de aklımda ne var ne yoksa böyle 6-7 tane soru vardı aklımda. İşte nefesin hırıltısı var. Bunu sordum. Çok emmek istediğini sordum. Hani doyduğu halde çok kustuğunu, bunun sonucuna bağlı çok kustuğunu. İşte yüzünde böyle ufak tefek böyle sıcaktan sanırım isilik de değil, sivilce de değil böyle döküntüler çıkıyor, geçiyor sonra. Bunları sordum. Aklımdaki böyle çoğu soruyu sordum. Hepsinin cevabını verdi. Sonra bebeği kontrol ederken de hani kontrol ede ede cevaplarını verdi. Yani ilgi konusunda güzeldi. Biraz sadece bebeğe böyle çok şey davrandı. Bebek gibi davranmadı da hani böyle biz böyle tutarken narin narin tutarız falan ya, doktorda o yoktu. Bence onu da şöyle şu yüzden yaptı. Hani bana şey imajını vermeye çalıştı. Bebekler hiçbir şey olmaz, daha rahat olabilirsin, daha sert davranabilirsin imajını vermeye çalıştı. Bence o yüzden öyle yaptı. Ama onun dışında iyiydi. Bir daha gider miyim? Gidebilirim. Belki ikinci kontrolüne tekrar oraya giderim. Bir aylık aşımızı olduk. Burun fizyolojisi yaptı. Burnunu açtı. Sen dedi sürekli bunu yapman lazım her emzirmeden önce, ama çocuk çok ağladı. Ben ona her emzirmeden önce yapabilir miyim emin değilim. Belki Bahadır'la beraberken günde bir sefer yapabiliriz. Sonra ilacını devam et dedi. Onun dışında bir sıkıntı yoktu. Göz muayenesi istedi ama öğlen molasına girdikleri için göz muayenesi yaptıramadım. Kalçayı yaptırdık ama sonucunu gösteremedim.
Videoda aslında bahsetmedim. Şu anda siz izlediğiniz kısma kadar neden bahsedeceğimi görmediniz. Çünkü bu videoları çekerken benim de haberim yoktu. Biz bir aylık kontrolümüze gittik dün ve doktor kontrol ettikten sonra her şeyin iyi olduğunu, hatta Nefes çok güzel kilo almış maşallah diyeyim. 1 kilo 100 gram kadar kilo almış. Beslenmesi çok iyi. O yüzden mama takviyesi falan hani uygun görmedi doktor. Aynı şekilde anne sütüyle devam edeceğiz dedi. Gelmişken kalça ultrasonunuzu da çektirin dedi. Biz de çektirelim dedik yani.
Ve gittik, kalça ultrasonumuzu çektirdik. Çekerken ben oradaki çeken hanımefendiye sordum, bir sıkıntı gözüküyor mu dedim. O da dedi ki ben şu anda bilgi veremiyorum. Doktorunuz size bilgi verecek dedim ama söylemedi. Benim aklımda bir şüphe uyandı. Acaba bir sıkıntı mı var? Yani bir şey yoksa evet şu an bir şey yok diyebilir. Sonuçta orada ultrasonla bakıyor. Hiçbir sıkıntı yok diyebilir. Çünkü ondan önce iki bacağını böyle tutup eşit mi diye bakmıştı. Bak bacakları eşit, sen de arada bir kontrol et bacaklarını demişti. Sonra ultrasonu açtığında hani ben de ondan önce bana bu bacakları eşit bak diye gösterdi ya, bundan cesaret alarak ultrasonda bir sıkıntı var mı diye sorduğumda ben bilgi veremiyorum dedi. Yani az önce bilgi vermişti aslında. Ben bilgi veremiyorum dedi. O yüzden benim aklımda böyle bir şüphe uyandı. Neden bilgi veremiyor ki? Hani bana bacakların eşit olduğunu gösterdi. Sen de kontrol edersin arada dedi. Ama ultrasona geçtiğimizde orada gördüğü şeyin iyi mi kötü mü olduğunu bana söylemedi diye aklımda bir şey uyandı. Sonrasında sonuç çıktıktan sonra biz doktorumuza çıktık. Sonucu doktora gösterecektik. Ama doktorumuz öğlen molasına girmişti. 1,5 saat sonra gelecekti. Ben de abime dedim ki abi biz eve gidelim. Doktoru hani sonra ararız, konuşuruz. Sonrasında işte eve geldik. Nefesli 1,5 saat hastanede oyalanamazdık çünkü hastane ortamında. Eve geldik. İşte öğlen molasını geçtikten sonra ben doktoru aradım. Asistan açtı. Dedim ki böyle böyle sabah kontrole gelmiştik. Kalça ultrasonu çektirdik. Sonucuna bir bakar mısınız? Ve asistan bir ay sonra, doktorumuz bir ay sonra tekrardan çektirmenizi öneriyor dedi. Yani şimdi bu ne demek? Yani bana önce bir bilgi verilse şu sebepten dolayı bir ay sonra tekrar çektirin. Hani çok ucu açık bir şey. Bir ay sonra tekrar çektirmemizi öneriyormuş doktor. Ben de dedim ki yani neden peki, hani neden bir ay sonra tekrar çektireceğim ki, sonuçta bir sıkıntı mı var? Hani bir şey mi çıktı dedim. Sonra tekrar bir dakika dedi. Tekrar beni beklemeye aldı. Bana tekrar dönüş yaptığında evet sonucu iyi görmemiş doktorumuz. O nedenle bir ay sonra tekrar <laughs> sinirim bozuluyor düşünürken. Bir ay sonra tekrar çektirmeniz gerektiğini söylüyor. Ama içiniz rahat olsun, çok kötü bir durum yok. Kendiliğinden düzelebilecek bir şey. O nedenle şu bir aylık süreçte sizin yapabileceğiniz bir durum yok dedi. Ve telefonu kapattı. Şimdi siz böyle bir durumda ne yapabilirsiniz? Yani tabii ki de böyle bir ay hiçbir şey yapmadan ya da ne olduğunu tam olarak bilmeden nasıl bekleyebilirim? Bekleyemem. Bize ultrason çektirdikten sonra bir kağıt vermişlerdi sonuç yazan, ama tabii ki biz o sonuç kağıdına baktığımızda tıp diliyle yazdıkları için pek bir şey anlamıyoruz. Uzaktan yakından işte doktor tanıdıklarımıza attık sonuçları. Herkes aynı şeyi söylüyor. Kalça çıkıklığı varmış nefeste. İlk gebeliklerde genelde kız bebeklerde oluyormuş. İlk gebelik olup kız bebek olduğu zaman 60'ta birinde gözükebilen bir durummuş. Yani %88'i bu kalçasında bu problem olan bebeklerin %88'i ikinci ayında kendiliğinden düzeliyormuş. Doktorun bir ay sonra ultrason tekrardan çektiğini demesinin sebebi bu. Yani bakalım kendiliğinden düzelecek mi ikinci ayında. Eğer bu durumu yaşayan ve düzelmiş, bebeklerinde bu durum olan ve düzelmiş kişiler varsa bana yazıp yorum atıp destek verirlerse çok sevinirim. Moral açısından çok teşekkür ederim kendilerine de. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.